Hayat sevgilim bir saattir seni bekliyorum aşağıda, çaylar buz gibi oldu ya.
Ya ben burada derdim başımdan aşkın, sen bana çay diyorsun Ozan ya.
Hayırdır gene ne oldu, ne derdin var?
Of şu halime bak ya.
Ne varmış halde sevgilim, her zaman gibisin işte.
Her zaman gibiyim işte. Sorun da o.
Tamam. İyi tamam, ben kahvaltı iniyorum, sen gelirsin.
Ya derdim var diyorum, sen bana kahvaltı diyorsun ya.
Allah Allah. Ne oldu, bikini altında küçük mü geldi?
Niye küçük gelsin canım bikini? Kadın dediğim bir kere kıvrımlı olur. Herkes small, ne öyle öyle. Hepimiz mediumuz.
İyi. O zaman göğüslerin küçük geldi, silikon istiyorsun.
Aman Ozan, görmemiş olsan anlam vereceğim bu söylediğine de yani.
Ne? O zaman sivilcen çıktı, selülitlerin azdı, epilasyona zam geldi. Yanılsamanla kavga ettin, ne bileyim ben. Ama her neyse konu, çok haklısın ve çok da güzelsin. Ben kahvaltıya gidiyorum.
Ay Ozan ne diyorsun ya?
Ne?
Konu mu yani? Bana bir bakar mısın şuradan? Ne görüyorsun?
Muhteşem bir prenses görüyorum.
Onu demiyorum ya. Bak ne rengim ben? Rengim ne benim?
Bu ne biçim soru ya?
Peynir gibiyim. Tereme peyniri gibiyim. Bembeyaz, bembeyazım. Şu halime bak, floresan gibi. Baktıkça gözlerim kamaşıyor.
Bu mu sorun yani şimdi?
Sonra tabii ki insanlar sahillerde çilekli çikolata gibi oluyorlar. Ben burada floresan gibiyim yani.
Saçmalama kızım, lokum gibisin, lokum.
Lokum gibi olmak istemiyorum işte. Lokum gibi olmayayım, bitter olayım. Karamel olayım. Ne bileyim hiç olmadı fırın sütlaç olayım.
Kız saçmalama, bunu mu dert ediyorsun şimdi ya?
Biliyorum tabii. Eda da gelecek zaten tatilden marsık gibi yanmış. Ben yanında böyle hellim peyniri.
Kızım, Eda'lar tatildeyse bizim de tatil köyü gibi bahçemiz var ya.
Hı. Ha, evet. Tatil köyü gibi bahçemiz var. Animasyona da açık. Yağlı güreşler için çok ideal.
Ya saçmalama kızım ya. Ben şimdi 2 dakikada orayı sana en kral tatil köyüne çeviririm.
Bir dakika. Güneşlenecek alan yaratırsak belki birazcık rengim kırılır.
Tabii aşkım bak. Şimdi gidelim, güzelce kahvaltımızı edelim. Sonra ben gider gerekli araç gereci alırım ve orası kral bir tatil köyüne döner.
Ay alışverişte de olur mu dersin?
Olur olur bir tanem, olur lokumum, olur kaymağım benim.
Kırıcı oluyorsun ama.
Yok kaymak derken öyle değil, çikolatalı kız. Ulan çikolata sütlaç acıktım, hadi yürü kahvaltıya hadi. Hadi. Ben geldim aşkım.
Ozan'cığım neredesin saatlerdir?
Zeyno çarşıya alışverişe gittim ya.
4 saat oldu.
Hayatım keyif yapacağız dedik. Ne yap? Keyif için ne gerekiyorsa tüm ihtiyaçlarımızı aldım sevgilim.
Neler aldın?
<laughs> Bak bak kızım, acayip eğleneceğiz ya.
Şamriyel. Neden aldın şamriyel ya bu? Neden aldın ki şamriyelini?
Havuz için aldım sevgilim.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor aşkım.
Çimenlerin üzerinde ne yapacağız? Canlandırma mı yapacağız?
Ne canlandırması?
Yüzme. Yüzme canlandırması. Bizim havuzumuz yok ki.
Sevgilin onu da düşündü, hiç merak etme. Ta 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 tam, al sana havuz.
Ay havuz mu Ozan bu?
<laughs> Tabii kızım. Yüzmeden tatilin tadı mı çıkar ya? Delirdin mi sen? Al bak bu da gözlüklerin.
Soracağım. Gerçekten soracağım. Ne yapacağız? Gözlüğü ne yapacağız?
Havuzun dibini görmek istersin belki.
Ha. O kadar dibe dalmak tehlikeli olmaz mı?
Sevgilin onu da düşündü. Sana şnorkel de aldı. Al bakayım şunu. Suyun dibine dalarken oksijene doyarsın böylece.
Ne demek bu? Nasıl olacak buradan su girecek? Neyse kafam karıştı gerçekten. Kan alman lazımdı. Neyse tamam. O zaman domatesler, karpuz falan nerede? Onları dolaba koyayım da yiyecekleri hazırlayayım.
Domates mi?
Evet keyif yapacağız dedik ya. Bir şeyler hazırlayacağım. Yiyecek.
Ha şimdi şöyle oldu o.
Almadın mı?
Ha sen keyif yapacağız deyince ben bütün parayı böyle şnorkele şamriyere yatırdım yani.
Anladım tamam hayatım. Tamam o zaman ben çarşıya senin yerine içinde zeki ama çalışmayan çocuğu gönderdim demek ki. Oldu. Çok güzel şanlı yer.